Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Yeşil ve krem rengi olarak e, renklerimi kombinledim. Sizler dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Dilerseniz tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Birkaç sıra haroşa olarak lastik uygulaması yaptım. Modelinizin kıvrılmaması için dilerseniz farklı bir lastik uygulaması da yapabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı bir artı iki ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksınız? Vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Ve örgümüzün ön yüzündeyiz. Yeşil ipimizle devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sadece son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Evet, son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimi örgümün ön yüzünde kuracağım ve diğer rengime geçiş yapıyorum. Krem rengi ipimi bağlayarak sabitledim ve ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Renk geçişimi yaptım. Örgümün ön yüzündeyim ve modelimi kuruyorum. İki ilmeğin içerisinden geçiş yaptım. Bir ilmek çıkarttım ve kesme işlemi yaptım. İlmeklerimi kestikten sonra arttırma işlemi yapıyorum ve beş ilmeğimi düz olarak öreceğim fakat aralarda arttırma işlemi yaparak ilmeklerimi öreceğim.
İkinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimi aynı anda aldım. Kesme işlemi yaptım ve arttırma işlemi yaptım. Devamında ilk takip eden ilmeğimi düz olarak ördüm ve arada arttırma işlemi yaptım. Bu şekilde örmeye devam ediyorum ve aynı zamanda sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi yan yana düz olarak ördüm ve aralarda arttırma işlemi yaptım. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum ve arada üç ilmeği aynı anda alıyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Kesme işlemi yaptıktan sonra tekrar arttırma işlemi yaptım ve beş ilmeği yine düz olarak örüyorum. Aralarda arttırma işlemi yaparak örmeye devam ediyorum. Arttırma işleminden sonra yine bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Aralarda arttırma işlemi yaparak. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum. Sıra başında yapmış olduğum gibi arttırma işleminden sonra iki ilmeğin arasından geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. Son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren bütün ilmeklerimi son ilmeğe kadar arttırma işlemi yapmış olduğum ilmekler de dahil düz olarak örüyorum. Bakın, arttırma işlemi yaptığım ilmeği de ve şişimdeki ana ilmekleri de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi sadece ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümüzün ön yüzünde ilmeklerimize baktığımız zaman bütün ilmeklerimizi ters olarak göreceğiz.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğin içerisinden geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. Kesme işlemi yaptıktan sonra devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmeği düz olarak ördüm. Ve arada bakın üç ilmeği birden toplamıştık ve aynı yere geldim. üç ilmeğin içerisinden geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. üç ilmeği bir kere de kestikten sonra devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeği düz olarak ördüm. iki ilmeğin içerisinden geçiş yaptım. Hem düz olarak örüyorum hem de kesme işlemi yapıyorum. Ve son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Yine aynı renk ipimle devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Başlangıçta ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasından geçiş yaparak hem düz olarak örüyorum hem de kesme işlemi yapıyorum. Kesme işlemi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada yine üç ilmek olan yere geldim. üç ilmeği aynı anda kesiyorum. Ve devam ediyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğin arasından geçiş yaptım ve kesme işlemi yaptım. Son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Ve son ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzünde modelimizi tekrar beraber kuralım. Renk geçişi yaparak ikinci kez modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Yeşil ipimizle devam ediyoruz. İki ilmeğin içerisinden geçiş yapıyorum ve bir ilmek çıkararak kesme işlemi yapıyorum. Kesme işleminden sonra arttırma işlemi yaptım ve yine beş ilmeğimi yan yana düz olarak örüyorum. Aralarda arttırma işlemi yaparak. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerin arasında arttırma işlemi yaparak. Tekrar arttırma işlemi yaptım ve aradaki üç ilmeğe geldim. üç ilmeğin arasından geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. Tekrar arttırma işlemi yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz olarak ördüm, aralarda arttırma işlemi yaparak. Tekrar arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğin içerisinden geçiş yaptım. Kesme işlemi yaptım. Son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren arttırma işlemi yapmış olduğum ilmeklerle beraber bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Son ilmeğe kadar aradaki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim ve devam ediyorum modelime. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmeğin arasından geçiş yaparak kesme işlemi yaptım. Devamında dokuz ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmeği düz olarak ördüm. Aradaki üç ilmeğin arasından geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. Devamında yine dokuz ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaptım ve kesme işlemi yaparak son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım ve örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğin arasından geçiş yapıyorum ve kesme işlemi yapıyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki üç ilmeğin içerisinden geçiş yaptım ve kesme işlemi yaptım. Tekrar yedi ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm ve iki ilmeğin arasından geçiş yaparak kesme işlemi yaptım ve son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Son sıramızdayız modelimizin. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım ve örgümün ön yüzündeyim. Tekrar krem rengi ipime geçiş yaparak modelimi yeniden kuracağım ve modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. İki renkten oluşan, örmesi kolay ve çabuk ilerleyen güzel bir model yaptık beraber. Şöyle yakından ve farklı açılardan da modelimize bakalım. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp bu güzel modeli uygulayabilirsiniz. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.